Kur'an-ı Kerim'de tevekkül var. Allah'a güven. Yani bu nedir? Ne anlama geliyor? Ben acizim. Yani bir şey gelmez. O anlama geliyor. Her kul, peygamber olsun, melek olsun, her varlık aciz, aciz, aciz mutlak diyor buna. Aciz mutlak böyle. Tam kesin aciz, her aciz böyle böyle. Doğmak elimizde miydi? Yok, değil mi? Yaşamak elimizde mi? Değil mi? Kişi tam işini düzene korur. Artık her şey yerinde, tam bir rahat erecek. Aslan gelir. Ben ölmek istemiyorum. Elinde mi? Değil mi? Bak insan böyle. Öldük, toprak gömüldük, çürüdük. Tekrar dirilme var böyle. E dirilmeyeceğim ben tekrar. Var mı buna? Yok mu? Yok muhtemelen böyle. O halde neye gerekiyor? Kadir mutlaka tevekkül, güvenme gerekiyor. Sizin bir çocuk bile eğer gücü yetiyorsa karşıki arkadaşlarına kavga ederken annesine bağırmaz. Değil mi? Kendi gücünü yapar böyle. Ama kendisi daha üstün geldi o. Daha kuvvetli geldi. Gücü yetmiyor. Ne yapar? Anne diye bağırır muhtemelen böyle. Demek ki kulun acizini bilince bir güçlüye, bir güçlüye sığınma. Kimdir en güçlü? Allah Celle muhtemelen böyle. Mevlam her yerde herkesi görüyor, biliyor böyle. Her şeye Mevlam gücü yeter. Tevekkül Allah'a sığınma Celle Celaluhu. Yani geleceğimiz ne olacak? Tabii kul eline geleni yapacak. Ama bu yetersiz bu muhtemelen. Kul tedbiri alır ama takdir Allah'ın Celle Celaluhu. Kişi arabaya biner, direksiyon baş oturur, kemerini de bağlar, arabasının her şeyin yerindedir arabasının da. Yola gidecek, trafik kurallarına uygular ama yeter mi bu? Yetmez. Karşıdan bir araba çıkıyor muhtemelen. Karşıdan böyle. Alkolüdür, uyuşturucu almıştır, dertlidir, uykusudur, şudur, budur, sinirlidir, asabidir. Gelir sana taktı, çarpar muhtemelen. Arkadan gelir vurur sen beklerken, kırmızı ışıkta beklerken. Hep bunlar her zaman yaşanan olaylar bunlar böylece. Kulun önlemi yetmiyor muhtemelen, yetmiyor böyle böyle. Ne gerekiyor? Allah'a güven, tevekkül böyle gerekiyor böyle. Kul ne yapacak? Allah tevekkül etti mi? Allah'ım sana güvendim dedi mi? Allah tam gönlü böyle Allah tevekkül etti mi? Onu Mevlam her şeyi korur muhtemelen böyle. Uçak düşer, bunu kıramaz. Deprem olur, göçük altına kalır, bunu kıramaz hiç muhtemelen. Hiç kıramaz böyle böyle.